Smurf müsün sen Allah için böyle bir şey... Oğlum ne yaptık lan?
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Ride with the mob, Hamdulillah.
Oyun kazanmak için bunlar kesinlikle yapılması gereken şeylerden oluyor abi.
Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can, yepyeni bir hiçlikten Challenger'a videosuyla karşınızdayım abi. Günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu arada benim hemen ürünü yapmam lazım. Aftershock alalım buradan, adamı sabitlediğimizde ekstra bir olaycımız olsun. One plate, okey. Şunu da al abi. Buradan ben her zaman Zonya'cı alalım. Hex Flash, Hex Flash, Hex Flash nerede? Lan Hex Flash nerede? Ha, Hex Flash burada mı? Tamam, okey, şöyle. İki tane armor çekelim üzerime. Hatta şöyle yapalım. Hop. Hop. Hop, kaydet. Kaydet, tamam. İnşallah burunla kaydetmişimdir. Abi dedim ki hayırlı sahurlar yapalım ya. Gerçekten hayırlı sahurlar. Thresh böyle anladın o bir tane çünkü Instagram hikayemde paylaştıydım. Thresh böyle davulu vurur böyle, anladın, mahallenin davulcusu. O yüzden dedim ki thresh videosu böyle çekeyim. Hem de böyle mid oynadık, jungle'cık oynadık. Bir de böyle supportçuk oynayayım dedim. Özellikle de supporttaki arkadaşlar böyle sürekli sadece Lux, Morgana, buna benzer karakterle oynadığı için ya diğer karakterlerle oynamayı bilmediklerinden dolayı değil, diğer karakterleri taşınamayacağını düşündüklerinden dolayı aslında Lux Morgana oynuyor ama aslında Thresh en iyi taşıyıcı supportlardan bir tanesi. Benim zamanımda böyle en fazla oynadığım support, yani off olarak 3. rolde böyle yorulduğum zaman support'a gidip Thresh'ci picklerdim. Eğer şimdiden bu ikinci video hoşunuza gitmeye başladıysa beğeneceklerinizi atmayı unutmayın abi. Hızlıca artık maçın içine geçelim. Let's go. Invade. Come on, come on, come on, hemen şu itemciklerimizi alalım abi. Hadi be, Hex Flash alamadım değil mi? Aa, almışım. Minyon ittiri almışım. O da güzel. Minyon ittirme de mantıklı abi bu arada. Gel abi. Şimdiki hiçbir büyümü açmayacağım bu arada. Eğer adam görürsem direkt CTRL Q verip hemen hızlıca hook'umu açacağım. Direkt ilk başta denemek istemiyorum. E'yi de açabilirim koridor safhasında. Pyke yakından aldığı için E'yi hayvan gibi dürtebilirim abi. Bu arada burada attack speed alıp üzerine iki tane armor almamın nedeni karşımdakinin AD olması. Ve onun yanı sırasında abi gel gel. Ne? Ne duruyorsun? En önde ben gidiyorum. Bak takımı beklemem. Come. Please. MF, Akali ortadan buluşalım. No. Please come. Allah Allah. Armut piş ağzıma düş. En önde ben gidiyorum. Bir de siz onlar gidiyormuş gibi sanki. Bekle. Kontrol ediyoruz abi direkt. Gel abi buraya. Hop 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 hop. Onlar da bize invade denemiş. Gel gel gel. Onlar da bize invade denemiş abi. Bak işte Akali çok akıllı olursan olay bu. Tamam. Gel abi. Tuttuğumu götürürüm bu arada. Bizim orman halen daha temiz değil. Tuttum bunu. Bunu. Oo, güzel dodge attı. Güzel dodge attı. Tamam. Biliyordum bizim ormanda olduklarını bu arada. Abi devam edebiliriz. Çekecekler bizi buraya. Devam olabilir. Devam abi. Abi şu ward'u koydum ya artık. Yani artık bak bak. Bizim mid gelmiyor, gördünüz mü abi? Flash mı atmayacağım hiç. Bizim mid gelmiyor, gördünüz mü? Taptaki adam da teleport atmıyor çünkü teleport yok. Hiç sıkıntı yok. Gelirse devam ederse ben devam edeceğim.
Tamam abi. Vurdum abi ona. Vur ona bir tane daha, tamam. İlk kancayı aldık. Çok güzel. Camille'i dürtüyorum. Hayır hayır. Tamam. Hayır hayır hayır. Hadi be. Of of. Neyse, yapacak çok bir şey yok ya. Yapacak çok bir şey yok. Red'i aldırmadık ha. Aha. Base'ini bozuyoruz. Base'ini bozuyoruz. Tamam. Hayır abi, hayır abi, hayır. Ben kendim üzerime attırdım bak. Hiç sıkıntı yok. Ölmem ben. Ha, flash'ımı atmam gerekiyordu burada. AD carry'mi öldürmedim. Ben atladım önüne, anladın? Hook'unun önüne ben atladım abi. Şu an 3 tane minyonla ben canımı toparlayabiliyorum. Tamam, çok güzel. Şunları alarak abi yardımcı olun. Bana niye ping atıyor? Ping. Gel lan buraya sen. Öl bakalım sen. Tamamdır. Bu kadar basit abi. Biz zaten oyunu bitirdik şu an. İkimiz oyunu bitirdik abi. Well played bro. Bak ne yaptık? Q'yu iyi ki de Q'yu açtık abi. Şunu alıyorum. Bizim adam alsın farmı. Tamam. Bak bu minyonu uçuran bizim işimize yarıyor böyle. Çok güzel. Hem minyonlara vurduğum hasarı da arttırıyor abi. İkinci olarak E mi açsam W mu? Bilemiyorum ya şu an. E açtım hadi. Dur şu lane itmesin. Tamam, onu da aldım. Ama bende kaldı. Bu arada bu Targon dolduktan sonra bizim almamız lazım farmları hemen hemen. 7 bu hook'u bu arada. Gel abicim. Vur abi. Hop. Bak kestim. Oto hata kestim. Eminim çünkü benim adam bu adamı kesebiliyordu abi artık. Anladın? Kesebileceğini bildiğim için o kill'i saldım abi ben adama. Olaycımız gayet böyle. Hızlıca bu koridoru ittirmemiz lazım. Hemen yardım ediyorum adama. Bak bu kesinlikle önemli. Hemen böyle şu minyonu alıyorum ama ya. Ya şunu bir tanesini aldım vallahi. Bak yardım ettim. Hızlıca ittiriyorum burayı. Çok güzel. Base'imizi atabiliriz. Dur şunu da alalım. Well played. Bu kadar basit abi. Base please. Reset. MF. Reset abi. Şurada wave beklememizin hiç manası yok. Reset. Hemen ne yapıyoruz? Bir tane butçumuzu alıyoruz abi. Bir tane de üzerine daha can itemi alıyoruz. Bir tane pink ward alalım. Hemen koridorcumuza geri gidelim. Pink ward kesinlikle önemli. Çünkü bize oynama şansları çok yüksek. Hem Lee Sin'in hem de Camille'in çok canını sıktık. Bak Camille lane'i daha yeni gitti. Aralarındaki level farkına bak, farm farkına bak. Bunu biz yaptık. Support oyunu yöneten bir karakter aslında baktığınızda. Invade'i ben yönlendirdim. Akali bizi dinleseydi buradan biz çok daha karlı çıkardık ama her işte bir hayır var. Onun orada gelmemesiyle bunlar zannetti ki, dediler ki ben bunu tokatlarım, öyle yaparım böyle yaparım ama o istedikleri gibi olmadı. Adamların biz burada bir lane'ini geciktirdik. Ben orada benim support AD carry'cimin önüne atladım. Atlamak zorundaydım. Kaybetseydim biterdim. Ben supportum, AD carry'mi korumak zorundayım, anladın? Benim görevim bu oyundaki. Buraya bir tane ward koyacağım. Ya da şuraya mı koysam? Çok ileride oynamamamız lazım ya şu an. Aldın onu. Kulenin altına getirme istersen. Bu AD carry'nin yaptığı hata bu arada. Ben bunun hatalarıyla uğraşacağım öyle gözüküyor. Büyük minyonu aldım. Şunu da alalım. Tamam. Bu arada ayarlardan göstergeli bir şekilde yapabilirsiniz. O işte göstergeyle atma var yani şu ability'si. Ben shift'te ayarladım. Siz isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Yani shift Q, shift hook olayını çok rahat ayarlayabilirsiniz abi. Bak. Burada ulaşacağımız karakter kim şu? Adamın gittiği yeri gördüm şu an. Tamam. Tuttum.
Attım ona lantern. Tamam, öldü bu. Bir tane düz vuruşum vurdu. Bizim adamlar aldı. Flash'ı yok çünkü. Biliyorum adamın flash'ın olmadığını. Anladın? Hook'la giderken hemen lanternini bizim adamı çektim. Yani atıyorum benden kaçarsa bir yerden sonra bizim adamdan kaçamasın. Gene ittiriyoruz bu arada lane'i. Hayırlı sahurlar kardeşim. <laughs> Sen adamsın yazdı. Bu ya. TR, bak West'te bile övgü topluyoruz. Sana da baba. <laughs> Bu arada o şunun çok önemli bir olay. Yaşam bilmem nesi. Ona benzer bir şey. Siz bir adamı sabitlediğinizde ya da yaşadığınızda slowladığınızda slowladığınızda mı vardı? Yoksa markladığımız bir dakika kesemedi. Onu tuttum mu? Tuttum. O çok saçma tuttu lan. Buna vurmam gerekiyordu ya. E büyüm çok güçlü benim bu arada. E büyünün pasif üzerinde kaldı. Bak şu kırmızı olduğunda çok fazla vuruyorum. E de fullleyebilirsiniz. Q da fullleyebilirsiniz. Bu adamın bu arada flash'ı var. Onu biliyoruz. Şu minyonu aldım sana getirttim abi. Hiç sıkıntı yok. Üzerine oynayamaz. Üzerine oynayamaz. Ne yapar? Ne yapan? Ne yapan? Oğlum ne yapan sen? Sami. Sami bir kendine gel ya. Abi adamlar hem AD. Böyle bir olay olduğu için ben direkt kasacağım itemi direkt bu şövalyenin şeyini çekiyorum üzerime. AD'ler çünkü anladım, bir tane AP'leri var. Azir. Azir de çok fit bir durumda, 38 farmda zaten. O yüzden direkt kendi AD carry'mi koruyayım. Çünkü bu çok fazla shutdown matdown topladı. 3-0-2 oynuyor. Bu adamı kesmeye çalışacaklar. Ben vereyim ona. Ona gelen hasar bana gelsin kardeş. Thresh dediğimiz zaman akla bu geliyor. Thresh böyle. Sena'nın evet katili matili aşıkları buluşturmayan bir kardeşim ama Ramazan ayı geldi. İmana geldi abi. Bıraktı Thresh, Sema'yla Lucian artık beraberler. Bak mesela bizim adamın yaptığı hareketle bilmiyorum şu an. Al şunu, ben büyüye alacağım. Büyüye saklıyorum. Büyüye saklıyordum ya. Abi o Targon'la genellikle yani şurada şu geliyor ya. Onu büyüye saklayın abi. Bir dakika kanka, kontrol edelim hemen. Tamam. Çok güzel. Oraya mı flash atacak? Bir dakika. Of. Yeseydi fear atacaktım bu arada. Oraya atacaktım direkt abi. Orada ward var abi. Hemen onu alalım bu arada. Hatalı oynadım ya. Çok daha iyi oynayabilirdim. Ben buraya doğru kaçar dedim. Atmadım oku. Her türlü flash atıp kaçma şansı yüksekti ya. My bad. Tamam, en azından flash'ı yok şu an, onu biliyoruz. Sana gelip onu vuracak büyüklükten vurmayacak. Tamam. Burada wardlar var mı ya, onu bilmiyorum. Bak büyüye saklıyorum gene. Tamam, büyüyü aldım ben. Bir tane daha kuleye vur. Plate al, tamam. Ölmem ölmem ölmem. Gel bakalım sen şunu. Sen öl bakalım. Ölmem abi. Level 6 değil. Level 6 olsaydı bu adam diyecekti ki aman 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 eşek dayağı geliyor, ikimiz ölecek. Ama level 6 değil. Yani ben orada ignite mignite vermesi W'yu kendime attım direkt orada. Shield aldım. Bam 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 bitti. Miss Fortune ultisine soktum yani adamı bir daha. Bir plate daha zorlayabilirik. Lee Sin burada değil, ondan eminiz. Camille bize geliyor. Onu da bir bilelim. Çünkü Camille yok. Aman Azir bize geliyor abi. Mid'de gözükmedi. Ben şuradan bir canımı alayım. İttir abi hemen şurayı. Bak hemen yardım ediyorum adamıma. Ben ne dedim? Azir burada olabilir dedim değil mi? Tamam.
Tuttum onu, tuttum. Anan avradını son an. Gidemeyik gidemeyiz gidemeyiz gel. Atla lanterne. Sami iyi değil ya. Sami'nin canı sıkkın arkadaşlar. Sami'yi salın. Sami değişik bir oyuncu. Sami'yi anlayamıyoruz şu an ama anlaşacağımıza inanıyorum ben. Karşıdaki Jhin Silver 4'müş. Benim yanımdaki MF <laughs> Demir 3'müş. O yüzden Demir 3 dövüyor diyor. Onu söylüyor. Şaka bir olay. Güzel. Yani Demir 3 ise evet normal böyle bir oynama tarzı normal abi. Pinkliymiş gibi oynuyor sanki. Bana öyle geliyor abi. Ama çok güzel killer aldırdım. Hakkımı verin abi bana. Vallahi çok güzel killer aldırdım. Yayında bir de ben gece yayınlarında bunlarla uğraşıyorum abi. Bu arada gerçekten her gece bildiğiniz üzere 30 gün boyunca sürekli bir şekilde LoL'da rush yapıyoruz. Onun yanı sıra bazı günler GTA 5 RP yapıp bazı günler işte böyle hikayeli oyunlar var. Film tadında oynuyor. Şu gerçek hayattaki oyunda. Onlar oynayacak. Korku oyunlar, morku oyunlar var. Bunları da oynuyoruz abi yayında. Sahur'da güzel gidiyor sahura kadar. Gayet tatlı geçiyor yayınlar. Gelin. Kesinlikle gelmeni tavsiye ederim. Linki minki ekranda görürsünüz. Başa sabitlediğim yoruma falan koyarım. Bak safe kalıyorum. Şu an başka bir lane roamlayabilirdim ama şu çocuğun üzerindeki o shutdown'a güvenemiyorum şu an. Onu ben alayım kardeşim. Bak ward'umuz geldi bak. Bunun geleceğini bildiğimden dolayı bu arada artık tarayıcıyı değiştirdim. Bir daha deneyecek bu hook ya belli. Bir adım geriye atacağım denerse. Öldüm ben. Aa. Pyke üzerime gelsin. Ya flash'ım vardı, ölmezdim de baya baya yorardı beni. Bir dakika. Abi adamları kule altına çıkartmadık gerçekten. Dur şunu açayım ya bir. O büyük dünya alacak. Gel bakalım buraya. Hadi be. Şuna gene tuttuk ama. Hop kaç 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 kaç. Flash'ını at abi. At şu ultisiyle bize atabilir. Lanternim yok bu arada bro. Tamam hiç sıkıntı yok. Öldü bu. Tamam. Çok güzel, devam et devam et. Öldüm ben. Aa beni kurtardı galiba. Aa <laughs> beni kurtardı. Gerçekten beni kurtardı çocuk. Azir beni kurtardı abi. Beni orada tek kurtarabilecek şey Azir'di. Azir beni attı, Pyke ultiyi kaçırdı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şu eğilik yani eğilik elimin yanında duracağım gene. Hemen ittirip kaçmamız gerekiyor burayı. Base de atabiliriz aslında da. Atmasak mı ya? İkisini de kestik aslında. Ya dur ya, al bunu al. İlk kancı, ilk kuleci alalım. Ne oldu be? Smurf'üsü sen Allah için böyle bir şey. Oğlum ne yaptık lan? Normal bir thresh oyunu. İçime bir tık MadLife kaçmış olabilir. Abi şu Nice Wow'u alalım üzerimize. Gezgin çizmesi ne alaka, siz 700 gold yaptınız ya. Ben bu arada armor botumu almaya devam ediyorum. Hayvanımsı tank olacağım. İngilizce yazalım bir de bunu. I put myself MadLife. Hasret kardeşim, hasret kaldım. Delilendim ben, gank istiyorlar demiş.
Botis free, Jinlet free. Ya hiç Jin değil. İkisi birlikte fitledi bu arada. Pyke'ın sadece kaçma büyüsü vardı abi. Gayet güzel. Bak gördüğünüz gibi gayet güzel oynayabiliyor. Botu çok iyi yönettik. Bu arada oyunu biz bottan bitirdik. Yani şu Lucian'ın 5'e 1 oynamasının nedeni tamamıyla biziz ha. Ciddi anlamda oyun başında yaptığımız harekette ne demek lan 2 level öne, sen bir koridoru 2 level öne geçirdiğini düşün ve 20 milyon fark attırdığını düşün. Bitti ki. Lucian gibi bir karakterle bir de. Geliyorum abi oraya. Tamam. Gayet güzel. Bak bak ES'ye sok geliyor bu arada. Lan. Aha, kafasında kaldı. Kafasında kaldı. Bak görüyorum. Nereye gitti? Hadi oğlum. Ya illa şunu mu atayım abi? Gel lan buraya. Tamam hop geri ittirdim. Dur sana şunu da basayım kanka. Hop şunu da al. Tamamdır. Abi zaten full armor'um. O milyonu almak isteyecektir mutlaka. Lan sen değil ya. Sen değil ya. Sen değil. Ben base'liyorum bu arada ya. Manam yok, manam yok. Bak sürekli fark ettiyseniz bu arada üzerimde iki tane pink ward'cuğum var kardeş. Sürekli bunu yapmam lazım. Çünkü takımın görüşçüsü benim abi. Atıyorum. Bakıyorum gene ward var mı? Bak en fazla benimle orman. Zaten böyle olması lazım. Mid'de de olması lazım aslında bir yandan. Keselim abi bunu da. Hep sürekli görüş almamız lazım abi bizim bu adamlardan. Gel abi. Hop lanterne de attım. Tamam. Vur oğlum. Tamam. Aldın onu sen. Yani sen nasıl bir oyuncusun? Faker. Atacak mı bana acaba? Tamam. Gel lan buraya. Çok güzel abi. Şuraya ping atacağım bu arada tekrardan. Değiştirdim. Ping'in yerini değiştirdim abi. Görüş alabileyim diye. Rap Akali 2 for toxic. Çok toksikler ya. Akali fitmiş de aman Azir fitmiş de o raporlayalımmış. Ya bir oyun aldığınızda götünüz kalkmasın. Bak yeah I will do that. Bunu yapmasa hop. Lan oğlum gittiler. Bir dakika eyle çekeyim ben şunu. Vur şuna kanka, vur şuna. Yine <laughs> önüne atlama. Hop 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 benim adamın önüne atlıyorum. Tamamdır. Çok güzel. Hop öldü. Devam edebiliriz oraya. Bir dakika. Tamam. Hop. Oğlum ben sana lantern attım kanka zaten. Kanka lanterne halen daha lanterne bak. Sami. Sami. You don't see my ananı. Lantern. Oğlum Sami benim niye lanternimi görmüyorsun? Sami.
Sami. Ha. Do it. Bro. Flash'ı duvara attı yani. Hayır, kafana yazık. Flash'ı s**t et de kafasını duvara vurdu. Gerçekten ben ona üzülüyorum. Yani sürekli bunu yapmam gerekiyor benim bu hareketim. Yani adamların arasına giderken benim de yanımda bir tanesini götürmem gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. Bu çok olması gereken şeylerden bir tanesi zaten. Ben bu arada şu itemciyi de kasabilirim. Şuradan buna bile gidebilirim abi. Aynen. Görkemli Zafer'i de kasabilirim. Her şey gene iki tane pink ward. Gene iki pink ward. Gene sürekli pink ward abi. Sürekli sürekli sürekli. Yani o görüş skorumuzun bizim olması lazım. Ne kadar görüşünüz olursa support oynarken destekçi rolünde oynadığınız zaman bunu söyleyeyim abi size. Ne kadar haritada görüşünüz olursa o kadar fazla oyunu kazanma şansı olur. Çünkü gözünüz kapalı oynamak var, bir de gözünüz açık oynamak var kardeş. Bak şu an biz adamların karşı ormanını görebiliyoruz gayet, anladın? Ben ward atıyorum bir de sadece. Ward attığımız yerler önemli. Mesela bir tane buraya atabiliriz normal wardlardan. Bir tane aynı şekilde gene buraya girip buraya atabiliriz. Tam şöyle şuraya. İki tarafı şunlarda görebilelim diye. Bak kesişleri bu şekilde kullanan pink wardları çalıların içine saklayabiliriz yani bunları. Bunlar önemli detaylar. Tarayıcıyı sürekli açıp dolaşalım her geldiğince. Oyun kazanmak için bunlar kesinlikle yapılması gereken şeylerden oluyor abi. Pyke'ı çekeyim mi yanınıza? Geldi o Pyke. Lan ölseydim bir keşke. Pyke kes kes kes. Uzağız Pyke. Bitirmeyin oğlum. Bitirdiler vallahi. Abi mesela böyle oyunlarda karşılaştınız. Takımınızda egosuna yenik düşmüş ya da böyle 10 oyundan sadece bir tanesini çok iyi oynayıp bır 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 chat'i mahalledeki şu dedikoducu ablacıklarımız var ya, onlar gibi kullanan arkadaşlar var ya şu oyunda chat'i. Onlar abi reportlayın. Bir şey yazmayın. Raporlayacağınızı söyleyin. Çok daha rahatsız oluyorsanız mute'layın. Özellikle bu TR serverinde çok önemli. Bak West'te de böyle bu. Bu elolarda. TR serverinde de bu var. TR serverinde direkt ana avrat küfrü giriyor gerçi. Ramazan ayından dolayı gerçi biraz bunlar azalabilir diye düşünüyorum ama baktın raporla. Cevap verip adama da küfretmeye çalışma. Raporla geç. Çok daha fazla bir hasar atabilirdim bu arada oyunda. Genellikle thresh oynadığım oyunlarda fazla hasar atıyorum abi. Genellikle herkesin hasarını geçiyorum ki 5K atmışım. Mid 8K atmış. Yani gene çok iyiyim. Ormancı 6K atmış. Gene iyi bir durumdayım. Zaten ben Miss Fortune'a yanındaki AD carry'nin elindeki silahı tutturmaya çalışıyordum. Kendim bir şey yapmıyordum bu arada. Bak bunu böyle <laughs> vuracağım, bunu böyle yapacağım diye. Yani anladın? Yoksa çok daha fazla iş çıkartabilirdim. Dediğim gibi support rolünde de çok rahat bir şekilde maçları kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani tabii ki kazanamayacağınız oyunlar olacak. Tabii ki böyle delireceğiniz oyunlar da olacak ama sakin kalmak, soğukkanlı davranmak, bunlar çok önemli kurallar. Support'ta Morgana da çok güzel bir pick, Lux da çok güzel bir pick ama Thresh takım arkadaşlarını koruyup takım arkadaşlarına <laughs> olay da yaratıp, yani hem mahalle olayını yaratıp hem de mahalle olayındaki yerden adamı kaçıran adamdan bahsediyoruz. Thresh böyle bir şampiyon, anladın? Hem fight'ı düzenleyebiliyor hem de fight'tan adam kaçırabiliyorsunuz. Bunlar çok çok güzel Olaylar. Yani o adamla hook'la giderken lanternini fırlatıyorsun, o tıklıyor, beraber adamın yanına gitmeler falan. Mesela adamın önünde kalkan olabiliyorsunuz. Zor ölen bir karakter artışı şok rünüyle. Bunlar çok önemli şeyler. Sami beni eklemiş bu arada. Ulan Sami, ulan Sami. Umarım videocuk hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Onun yanı sırasında yarın gene öğlen 12'de diğer videomuz var. 3. günün birinci videosu olacak yani. 12'ye saatlerinizi kurup hem çekilişe hem de videoyu izlemeyi unutmayın. Eğer gece de canınız sıkılırsa Facebook yayınıma da hepinizi beklerim. Sağlıcakla. Kendinize iyi bakın.